Buluşuyoruz üçüncü bölüm. Oğlum ya. Benim canım hala çok sıkı. Sıkıldı ya. Ne bak. En son banka soygunu yapmıştık ama. Dur şöyle kahvenin önünde. Lan bu ne biçim kahve? Harbi ya. Bir saattir içiyoruz bitmedi. Tabağı da gönder. Şunu da gönder. Gel bize bir eve gidelim. Bir daha bir eve gidelim dedim. Biz buraya neden geldik? Şimdi yaz kampındayız ya. Hadi gel yiyecek bulalım. mister Mehmet konuşuyor. Burada bir şey buldum. Tamam. Burada bir şey buldum. Kabustorun. Tamam. İyi de abi benim adım ne? Kabustorun. Uğraş Çinteko geldi. Bilemedin mi? Şimdi kabustorun. Şu yukarıdakini göreyim mi? İyi de abi onları yeniliyor mu ki? Oğlum yerde yerde yetişmeyen ne alt varsa onlar yenir. Merak etme. Tamam mı? Ama işte sen nasıl yeniden uçtun sen onu boş ver. Ama onu oradan nasıl? Ama onu oradan nasıl? Ama onu oradan nasıl alacağız? Şimdi bak biz seni havaya atacağız. Sen onları yukarıda toplayıp geleceksin. Tamam mı? Ya bana bir şey olursa oğlum biz seni tutacağız. Merak etme. Peki herkes beni tebrik edecek değil mi? He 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 edecek. He edecek. Hoppa! Şimdi şunları götürüp de iki gram beşi yesinler. Onlara götürün. Oğlum iyi de onlar yeniliyor mu? Onlar yenir yenir. Oğlum bak bunun tadı bir güzel çıkarsa ya da o ağacın dibine bir, bir polis dikeceğim vallahi siz yemeyin diye. Tamam mı? Tamam hadi. Oğlum bu bal gibi. Bir dakika. Senin beyninin içi. Kan oğlum var şarkıyı. Ne oluyor oğlum? Zehirlendi mi?
Dada ya. Oğlum ne yapıyorsun? Öğretmenim lan ben senin. What the? What the? Da? Ah. Oğlum ne yapıyorsun? Ah. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum doğadayız. Scooter'ı nereden buldun? John ne yapıyorsun? Değil mi? Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Aa, geliyor. Helikopterle birini götürmemiz lazım. Bu adam çok iyi anlıyor. Hop. Geldim bile. Hocam çok delirdi bu. Ne yapabiliriz peki bu durumda? Ne olursunuz? Hmm, bu durumda bu mavi bir şey yedi hocam. Ne kadar yedi? Bir parça ısırdı. He tamam ben hallederim. Ee, şu an durum nasıl hocam? Ee, şu an durum nasıl hocam? Birazcık kritik. Bir dakika. Hemen dizüstü güçlerinden dizüstü te telefonumdan bakıyorum. Bu elektronik bir kafesi olduğu için ona bağladım telefonuma. Durumu şu an iyi ya, iyi. Bayağı iyi. Birazdan kendine düzelir. Şu an hepsini yemiş olsaydı ölmüş olurdu. Ya ne zaman düzelir? Şuradaki tuştan bakalım onda. Bakalım. Bak. Yani şu an iyi ya iyi. Bayağı iyi. Yap. Tamam kapattım. Arkadaşlar bu arada videoda arkadan araba sesleri geliyor olabilir. Araba, sokaktan arabalar geçiyor. Hadi devam edelim. Oh be.
O neredeyim ben aga? Lan neden tutuyorsunuz beni burada? Uzun hikaye canım, uzun hikaye. Kanka sen neden beni buraya koydun? Uzun hikaye. Açıyorum bak kafesini, yine şanslısın. Düzelmişsin. Düzeldim sonunda oğlum. Bana ne oldu? O yediğin şey seni deliye çevirdi. Hepimize saldırmaya başladın yani. Doğru düzelttik. Açıyorum kafesi. Kafes açılıyor. Kafes açılıyor. Kafes açılıyor. Bu. Oo be çıktım. Bak bana bana bu kadar iyilik yaptığın için sana bir borcum var. Gerek yok, gerek yok. Kapatayım da israf olmasın şarjı. Kapı kapatılıyor. Kapı kapatılıyor. Kapı kapatılıyor. Kapı kapatılıyor. Kapı kapatılıyor. Oğlum bu ne biçim şey, arkamdaki şey mi kontrol ediyor? Aynen aynen. İkisini de ikisini de açsana be. İşte artık hayvan yakalarız bununla. Bir dakika. Hemen açıyorum. Zor biraz. Bir dakika. Ucum ayarlamak uzun sürüyor. Neyse ben bunu komple yok edeyim. Şu tuşla. Hop. Yep hop. Hop hop. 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 Yep. Oh vallahi içime rahatlar sen düzelince birader. Tamam da kardeşim ben değişik hissediyorum. Ah, ah, ya. Ah, ah, ah. Yürü lan yalnız. Seni bana bunun içinden çıkarttınız. Dahaki sefere Milton'un içine gireceğim. Bölüm burada biter. Bay bay.